Hayır. Her açılan kafe iş yapıyor mu? Hayır. Bunların çoğu batıyor mu? Evet. Startup dediğimiz yatırımcılık, girişimcilikle alakalı bir sürü işe giriliyor. Ben girdim. bir milyon dolar batırdık. Onun videosunu anlatacağım. bir milyon dolar. Adamlar bize dediler ki Serdar, bu sektöre girersen, dijitalden bahsediyorum, yüzde seksen sekiz nokta altı batarsın. Yok dedik oğlum biz batmayız, battık. Bir kasino da batar. Kötü yerde açmışsındır, yanlış yatırım yapmışsındır, batarsın. Ama çok acayip kumarhaneler var mı? Var. En babasında ben çalıştım. Aşağıda videosu var. Casino Oasis elli milyon dolarla açıldı. altı ayda money back. Sonraki altı ayda onun iki katını aldı adamlar. Yaser Arafat, İsrail falan. Git aşağıda videosunu bul, seyret. Sonuçta kumar bir hastalık. Eğlence değil. Arada bana yazanlar var. Abi biz Kıbrıs'a gittik, çok eğlendik.